Kıyası bırak, elinden gelenin en iyisiyle devam ediyoruz. İki tavşan aynı anda e, kovalamayı, yakalamayı, çalışmayı bırakmak gerekiyor. Aynı anda iki tavşanı yakalamaya çalışmak ne demektir? Yani birinci tavşan senin hayatın, ikinci tavşan da diğer insanların hayatı ve sen sürekli diğer insanların hayatını yakalamaya, ne yaptıklarını öğrenmeye, neler başardıklarını öğrenmeye, sürekli diğerlerini düşünmeye gayret gösteriyorsun. Bunu yaparken kendi hayatından odaklanmıyorsun, kendi hayatından dikkatini çevirmiş oluyorsun. Yani kıyas yapmak kendi hayatından kaçmana sebep oluyor. Kendi hayatını e, odak noktandan çıkarmana sebep oluyor. Ve kendi hayatının değerini doğru belirlememene sebep oluyor. Yani sen diğer insanlara öykünüyorsun ve bunu yaparken kendi hayatını e, ya yeteri kadar değer vermiyorsun başarılarına ve yaptıklarına veya kendi hayatını kaçırıyorsun veya olduğundan daha büyük görüyorsun. Hepsi problemli şeyler. Ve şu da var, diğerlerinin hayatlarını izleyip onlara öykünüyorsun. Yani onların hayatlarından taklit etmeye çalışıyorsun. Böyle yaptığın zaman kendi özgün doğana ihanet etmiş oluyorsun. Ve kendi e, hayatını, kendi ideallerini, kendi değerlerini, kendi hedeflerini gerçekleştirmiyorsun. Taklit ettiğin, o hayranı olduğun kişilerin e, hayat biçimini kendi hayatına endekslediğin için, yani özgün özgün doğanı reddedip e, birilerine benzemeye çalıştığın için aslında e, kendini tanımadan kendine bazı hedefler koymuş, kendine bazı e, zorluklar, bazı mücadeleler belirlemiş oluyorsun. Hiç sana aslında belki uymayacak, belki senin istemediğin şeyler. Ama bunu birinin yapmış olması ve o birine senin sevgi ve hayranlık beslemiş olman o yolunun doğru olduğunu varsaymana sebep oluyor. Veya onun yaptıklarının, söylediklerinin en doğru şeyler olduğunu zannetmene sebep oluyor. Bunda da dediğim gibi odak noktanı yine diğer insanların fikirlerine, diğer insanların seni yönlendirmesine e, veriyorsun. Odak noktanı diğer insanların düşüncelerine, onların onayını almaya verdiğin için. Yani burada da dış odaklı bir yaşantı ile ilişkili bu da. Ve bu kıyas dediğim gibi kendi hayatına odaklanmana engel oluyor. İki tavşan, bir tavşan diğer insanlar, bir tavşan senin hayatın. Sen kendi hayallerini kovalamalısın, kendi tavşanını yakalamalısın. Diğer insanların e, hayatına odaklanmak, e, odak noktana yakalaman gereken başka tavşanları koymak demektir. Aynı anda iki tavşanı da yakalamaya çalışırsan ikisini de yakalayamazsın. Yani hem kendi hayatındaki hedeflerine ve ideallerine ulaşamazsın, hem de diğer insanları doğru düzgün takip edemezsin. Veya birini takip edersen diğerini yapamazsın. E, ikisini aynı anda da yapabilirsin ama e, daha çok odak noktan kendi tavşanını yakalamak olmalı. Diğer, diğer insanların hayatına vereceğin vakit çok daha az olmalı ki kendi hayatında anlamlı bir şeyler oluşturabilesin.
Yani e, seyircisi olmayı bırakmak lazım kendi hayatını. E, oyuncusu olmaya başlamak lazım. E, işte şu var, işte kendi başaramadığın, gerçekleştiremediğin şeyleri dizilerden izlemekte işte şey olmuş oluyor. Ve e, kıyaslamak sonucunda e, yeteri kadar değer vermiyoruz. Bu da sorunlu bir şey. E, ve e, hayallerinin gerçek olmaması için pes etmen e, ve e, sabırsız olman, denemeyi bırakman hayallerinin gerçek olmasına engel olacak ve etrafındakilere odaklanmış olman senin motivasyonunu düşürecek bir şey de aslında oluyor. Sen onları geçmeye çalışıyorsun ama onlar belki sana çok daha hızlı, çok daha pratik yapmış ve o kendini ekstra ekstra fazla fazla kendini zorla, zorluyorsun ve bu zorlama gelişmeye değil de yıpranmaya sebep oluyor. Yıpranmaya sebep olduğu için de e, denemeyi bırakıyorsun veya fazla fazla yorulmuş oluyorsun. Bunun temel sebebi de e, kendi kulvarında ilerlemeye çalışmak yerine diğer kulvardakiler ne yapıyor? Onları geçim, onlar kadar çaba gösterime odaklanmak. Yani buradaki sorun kendi becerilerine, kendi ihtiyaçlarına, kendi eksiklerine, kendi potansiyeline hep e, kıyasla belirlediğin için e, bunu yaparken objektif olmuyorsun. Kendini boş yere fazla fazla zorlamış oluyorsun. Kendini boş yere yani yormuş oluyorsun. Yani sen belli bir beceri aşamasına, belli bir e, üne, belli bir statüye, belli bir paraya, belli bir e, başarıya gelebilmen için belli belli başlı kendine uygun yollarla, kendine uygun zorluklarla bir süreci aşman gerekiyor.